Merhabalar kuzularım tosunlarım. Karışımlara başlıyoruz. onuncu sınıfın ikinci ünitesine başlıyoruz. Önemli ünitelerden bir tanesidir arkadaşım bu da. on birinci sınıfta da karşına çıkacaktır ha. Yani on birinci sınıf A Y T konularında da bu bölüm yine var. Ne yapacağız peki? Karışım türlerini açıklayacağız seninle beraber. Mantığıyla anlamak istiyor musun? Ben de kal. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hadi başlayalım. Bismillah. Önce tabii ki neyi tanımlamamız lazım? Karışımı tanımlamamız lazım. Karışım neydi? En az iki farklı maddenin, bak farklı madde olmak zorunda. En az iki farklı maddenin aralarında belirli bir oran olmaksızın, bir oranla karıştırmıyor. Senin keyfine kalmış bir şey. O sabit oran dediğimiz oran neredeydi? Bir şey, bileşiklerdeydi değil mi? Bileşiklerde elementler birleşirken sabit bir oranla birleşiyordu. Ama burada öyle bir oran söz konusu değil. Tekrar baştan, en az iki farklı maddenin aralarında belirli bir oran olmaksızın fiziksel yollarla bir kimyasal tepkime yok, fiziksel yollarla oluşturdukları yeni maddeye biz ne diyoruz arkadaşım? Karışım diyoruz. Örnek olarak neleri vermişiz? Bak burada örneğin demişiz. Hava bir karışımdır. Azot, oksijen, karbondioksit, H iki O gibi. Deniz, deniz dediğimiz işte içerisinde çözücü olarak ne var? Su var ama çözülmüş olarak milyonlarca madde var. Deniz, toprak bir karışımdır. İlla ki homojen olmak zorunda değil. İlla çözülme süreci gerçekleşmiş olması lazım değil. Heterojen yapıya da sahip olabilir. Toprak mesela neydi? Katı katı heterojen karışımlara giriyordu. Kolonya adi karışım değil mi toprak? Kolonya, kolonya dediğimiz yine homojen yapı, suyun içerisinde alkol çözdü. Çorba, ne katarsan ne çorbası yaparsan o bir karışımdır yine. Salata bir karışımdır, tentürdiyot bir karışımdır. Şerbet değil mi? Baklava şerbeti, e, tatlara koyduğumuz şeker su karışımıdır. Ve benzeri, bunu çoğaltabilirsin. Herhangi bir e, herhangi iki maddeyi katıp karıştırdığında oluşan yeni maddeye biz ne diyoruz? Karışım diyoruz. Homojen de olabilir, heterojen de olabilir. Peki karışımların genel özellikleri neler? Hadi bakalım. Karışımların genel özellikleri. Bir, saf değil. Saf maddeler neydi? Saf maddenin tanımı neydi? Saf madde tek tür tanecik içeren. Bu tanecik element de olabilir, molekül de olabilir ama tek tür tanecik içeren. Yani iki tür değil. Ama burada ne dedik başlangıçta biz tanım olarak? En az iki maddeden oluşan heterojen karışımdı. Doğru mu arkadaşım? En az iki maddeden oluşan yapıydı. İki farklı maddeden oluşan yapıydı. Ama saf madde tek tür tanecik içerik. Saf maddeler kimlerdi? Elementler ve bileşikler saf maddeyken karışımlar saf değildir. İki, bileşenler arasında belirli bir sabit oran yoktur. Bir önce söylediğimiz gibi bu sabit oran kimler için geçerliydi? Bileşiklerde sayıca veya kütlece sabit bir oran vardı ve bu değişmiyor. Ama karışımlarda rastgele bir değişim var. Biraz önce söylediğimiz baklava şerbetini hazırlarken sen ister az şekerli koyarsın, ister çok şekerli. Veya işte eve kolonya aldığında üzerinde elli derece, altmış derece, yetmiş derece, seksen derece yazıyor. Oradaki seksen derece ya da işte ifade ettiği şey ne biliyor musun? İçerideki alkol oranı.
Çok katarsan, alkolden çok fazla katarsan bu sefer derecesi ne yapıyor? Artıyor. Alkol miktarını azaltırsan derecesi az- azalıyor. Bak ne oldu? Senin keyfine kalmış bir şey. Rastgele bir oranla. Yoğunlukları sabit değildir işte. Biraz önce söylediğimiz sebepten dolayı aslında e, yoğunlukları sabit değildir. Hangisinden ne kadar katacağına göre ne yapar bu? Değişir. Eğer kolonyada alkolden fazla koyarsan yoğunluğunu azaltırsın. Sudan fazla koyarsan yoğunluğunu arttırırsın. Ve benzeri. Mesela tuzlu suda tuzu ne kadar çok çok koyarsan bu sefer çözeltinin e, şeyi karışımın yoğunluğu o kadar yüksek olacak. Hal değişimleri sırasında sabit sıcaklıkları sabit değildir. Hatırla, saf maddeleri anlatırken biz sana demiştik ki elementler ve bileşikler erirken ya da kaynarken sıcaklığı sabitti. Sıcaklık değişmiyordu ama bunlar da öyle durum değil. Kaynama başladıktan sonra sıcaklık ne yapıyor? Değişiyor. Ne yapıyor? Mesela tuzlu suyu ileride süreç içerisinde anlatacağım. Koligatif özellikleri de daha netleştireceğiz kafanda. Ama tuzlu su kaynarken, doymamış tuzlu su kaynarken sıcaklığı yavaş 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 ne yapıyor? Artıyor. Çünkü kaynama esnasında o oran değişiyor arkadaşlar. Devam. Farklı tür atom, molekül veya iyon içerirler. Biraz önce ifade ettik zaten biz bunu. Belirli sembol veya formülleri yoktur. Çünkü elementler hatırlan, sembollerle, bileşikler formüllerle ifade ediliyordu. Ama elementler şeyde karışımlarda böyle bir durum yok. İşte şerbet deniliyor değil mi? Şerbet dediğin şeyin aslında ismini şeker su karışımı, kolonya, alkol su karışımı gibi ifade edebilirsin ama bir formül ya da sembol yoktur. Karışımlar fiziksel yollarla bileşenlerle ayrıştırılırlar. Biraz önce karışımın tanımını yaparken özellikle söylemiştim. Bak bir kez daha söylüyorum. En az iki maddenin aralarında bir oran olmaksızın fiziksel yollarla özelliklerini kaybetmeden. E peki fiziksel yollarla oluşuyorsa demek ki bu daha fiziksel yollarla ayrışacaktır. Kimyasal yollarla oluşan bileşikler kimyasal yollarla ayrıştırılırken fiziksel yollarla oluşan karışımlar fiziksel yollarla. Mesela ileride yine bunu anlatacağız. Ayrımsal damıtma, ayırma hunisi, işte destilasyon, işte mıknatısla ayırma gibi gibi süzme, gibi gibi eleme. Farklı. Yani değiştirebilirsin, çoğaltabilirsin bunu. Evet, karışımlar homojen ve heterojen olmak üzere iki bölümde incelenir. Arkadaşlar bu homojen şeylerin, karışımların en temel sınıflandırılmasıdır. Şurada bir sınıflandırma şeyi var. Bak bir tane çizelge çıkarmış, daha doğrusu bir tablo çıkarmışız sana burada. Karışımları en temelde kaça ayırmışız? Homojen ve heterojen olmak üzere ikiye ayırmışız. Burada daha çok karışımlar ünitesinde ve on birinci sınıfta A Y T konusunu incelerken yine orada da mantık aynı. Daha çok kimin üzerinde duracak biliyor musun? Homojen karışımlar, yani çözeltinin üzerinde. Tabii ki heterojen karışımlar da bileceksin. Homojen karışım tek madde gibi görünen karışım. Heterojen baktığında en az iki farklı madde gibi görünen karışımlara da biz ne diyoruz? Heterojen karışımlar.
Heterojen karışımları da kendi içerisinde bak beşe ayırıyoruz. Süspansiyon, bunları tek tek inceleyeceğiz seninle. Katı artı sıvı, emülsiyon, sıvı artı sıvı, işte aeresol dediğimiz gaz artı sıvı ya da gaz artı katı, kolloid dediğimiz katı artı sıvı, sıvı artı sıvı, gaz artı sıvı üç farklı şekilde de karşımıza çıkabilir. Ve bir de en son adi karışım mevcut. Dediğim gibi bunları heterojen karışımların içerisinde tek tek her birini detaylandıracağız. Şimdi nereyle başlıyoruz? Tabii ki homojen karışımlar, yani diğer bir ifadeyle çözeltilerle başlıyoruz. Arkadaşım hakikaten bu bölüm önemli. İleride bize A Y T'de de karşımıza çıkacak. Oradaki bilgiler, yani oranın tamam olması için buradaki bilgilerin tam oturması lazım. Başlıyoruz. Homojen karışımlar diğer bir ifadeyle çözeltiler. Şuranın altını bir çizelim. Çözelti. Peki şimdi bak ilk yorumumu yapıyorum. Hiçbir şey okumadan ilk yorumu yapıyorum. Çözelti. Çözücü çözünen. Ha, o zaman çözelti oluşabilmesi için çözünme şart, değil mi? Peki o zaman homojen karışım olabilmesi için bir maddeyle başka bir maddeyi karıştırdığın anda bir çözünme sürecinin ilerlemesi lazım. Çözünme yoksa homojen karışım değildir. Heterojen karışım. Çözünme varsa homojen karışımdır arkadaşım. Anlaşıldı mı? Homojen karışım olabilmesi için çözünme şart. Her yerinde aynı özelliği gösteren ve tek bir madde gibi görünen karışımlara biz ne diyoruz? Homojen karışım, diğer bir ifadeyle çözelti diyoruz. İki madde karışımında çözelti oluşabilmesi için karışanların birbiri içerisinde çözülmesi, çözülmesi şarttır. Peki kim kimin içerisinde çözülecek meselesini biraz sonra inceleyeceğiz. Her madde her maddede çözülmüyor ki arkadaş. Karıştırdım, bazen bir bakıyorsun homojen gibi görünüyor. Bazen bir bakıyorsun heterojen oluyor, doğru mu? Peki bu neye göre olacak? Peki homojen karışımların önemli özellikleri neler? Yani çözeltilerin özellikleri neler? Bir, tek fazlıdır. Bak bu ifade karşına çıkacak faz. Bazen fiziksel hal için ifade edilir. Mesela katı faz derler. Orada katı fiziksel hali e, ifade eder. Bazen de arkadaşım sana der ki işte iki fazlı görünüme sahip. Buradan anlayacağın şey aslında çözünme yok. Tek fazlı görünüme sahipse o maddeler birbirinin içerisinde çözülmüş tek madde gibi görünen anlamındadır. Katı, sıvı ve gaz olabilir. Çözelti dediğimiz şey illaki tek fiziksel halde, illaki sıvı halde olmak zorunda değil. Mesela hava, değil mi? Al sana gaz gaz karışımları. Kaldı ki gaz gaz karışımları her zaman çözeltidir. Hangi gazla hangi gazı hangi sıcaklıkta karıştırırsan karıştır, homojen karışacakları için çözelti sınıfına girer. Mesela başka bir örnek, işte şerbet biraz örneği, en temel örneklerden bir tanesi. Su artı, yani sıvı artı katı. Mesela işte lehim. Al sana katı katı karışım, değil mi? Lehim dediğimiz bir alaşımdır. P B ile, yani kurşunla kalayın karışımıdır. İkisi de katıdır. Eritilmiştir, sonra karıştırılmıştır, sonra soğutulmuştur ama sonuçta baktığın zaman fiziksel hal ikisinde de katı. Katı da olabilir, sıvı da olabilir, gaz da olabilir arkadaşım. Çözücü ve çözünenden oluşur. Genelde çözünen burada çözücü bir tanedir arkadaşım genelde. Daha doğrusu senin karşına çıkacak sorulardan Ö S Y M müfredatında Meb müfredatında senin karşına çıkacak çözeltilerde çözücü bir tane. Mesela çözücüyü su aldığın zaman şu suyun içerisinde bir sürü madde çözebilirsin aynı anda. Mesela günlük hayatta gazlı içecek içiyorsan, ki bence içmiyorsundur inşallah, içmeni de tavsiye etmiyoruz. Ama gazlı içecek içiyorsan arkadaşım, gazlı içeceğin içerisinde çözücü kim var? Su. Başka neler var? Şeker var mı? Var. Gaz var mı? Var değil mi? O gaz kaçmış diyorsun. Gaz var mı? Var. Renklendiriciler var mı? Var. Aroma vericiler var mı? Var. Tatlandırıcılar var mı? Var. Var da var da var. Suyun içerisinde bir sürü maddeyi çözmüş ve tek madde gibi görünüyor. Çözünen bir tane su ama çözünen, çözücü bir tane su ama çözünen birden fazla arkadaşım. Devam. Çözeltilerde miktarca fazla olan genelde çözücü olarak davranır. Evet. Sulu çözeltilerde su her zaman çözücüdür. Bak sulu çözeltilerde su her zaman çözücüdür. Ama genelde miktarca fazla olan çözücüdür. Mesela havayı düşündüğün zaman hava bir çözelti mi? Evet. Gaz gaz karışımı ve çözelti. Peki kimler var? Azot gazı var, oksijen gazı var, karbondioksit var, nem var, argon var. Bak beş tane madde saydım. Peki bunlardan miktarca en fazla olan tabii ki azot gazı. O zaman azot gazı ne yapar diğer maddeleri? Çözer. Anlaştık. Çözeltilerde çözücü, çözücü maddeye dağıtan faz denir. Evet, e işte çözünene de ne diyoruz? Dağılan faz diyoruz. Gaz gaz karışımları her zaman çözeltidir dedik. Bunu da bir önce söyledik. Çözeltilerde çözücü ve çözünen aynı veya farklı fiziksel hallerde olabilir. Biraz önce bunlara da örnek vermiştik arkadaşım. Evet, örneğin demişiz bak. Alaşımlar katı katı. İşte şerbet katı artı sıvı. Kolonya sıvı artı sıvı. Gazoz sıvı artı gaz ve hava gaz artı gaz olmak üzere. Hadi bakalım örnek. Karışımlarla ilgili hangisi yanlıştır diye sormuş bize. Homojen karışım çözeltidir. Evet. Buzlu su heterojen karışımdır. <laughs> Bak çıktığında düşme arkadaşım. Tamam, bana bak, buraya bak. Çıktığında lütfen düşme. Çünkü ben buna düşen çok öğrenci gördüm. Buzlu su evet heterojendir ama bir karışım değildir. Karışım olabilmesi için en az iki farklı madde olması lazım. Buzlu suda H iki O'dan başka ne var Allah'ın seversen? Öyle değil mi? Dolayısıyla buzlu su bir karışım değildir. Cevabımız B şıkkı. Diğerlerine bakalım. Karışımlar arasında belirli bir oran yoktur. Evet, bu bir şeyde var, bileşiklerde var. Fiziksel yollarla bileşenlerine ayrılır ve yoğunlukları sabit değildir ifadesi de doğrudur arkadaşım. Diğer bir örneğimiz. Yukarıda verilenlerden hangileri bileşik ve karışımlar için ortaktır? Bileşikler ve karışımlar. En az iki farklı tür atom içerme? Evet. Karışım en az iki farklı maddeden oluşacaktı. Bileşikte en az iki farklı atomdan oluşur. Doğru. Saf olma? Hayır. Kaynama sıcaklığının sabit olması? Hayır. Bu bileşikler için doğru. Bak şu iki bilgi bileşikler için doğru ama karışımlar için yanlış. Doğru cevap ne oldu? Yalnız bir, yani A şıkkı. Devam.
Evet, diğer bir soru. Homojen karışımlar ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur demiş. Her yerinde aynı özelliği gösterir. İfade doğru. Tek tür atom veya molekül içerir. Tek tür atom veya molekül içerir. Homojen karışımlardan bahsediyoruz. Tek tür atom veya molekül içeren kim arkadaşım? Bileşik ya da element değil mi? Dolayısıyla bu ifade yanlış. Bileşenlerden en az biri sıvıdır. Buna da kesin bir şey diyemezsin. Doğru cevabımız ne oldu? Yalnız bir, yani A şıkkı oldu. Diğer bir örneğimiz. Çeşme suyunu vermiş, çelik vermiş ve bakır tava vermiş. Şimdi çeşme suyunun içerisinde çözülmüş bir sürü şey var. Doğru, doğru mu arkadaşım? Baktığın zaman homojen gibi görünür ama e, aslında çözün, da, özür diliyorum. Baktığın zaman tek madde gibi görünür ama aslında çeşme suyunun içerisinde çözülmüş bir sürü madde var. Yani çeşme suyu bir çözelti. Çelik zaten bir e, alaşım, karışım. Bu da bir çözelti. Bakır tavaya gelince bakır tava arkadaşım bak adı üstünde bakır tava. Bakırdan başka bir şey yok. Dolayısıyla hangileri homojen karışımdır? Bak bunların üçü de homojendir. Ama bakır tava karışım değildir. Doğru cevabımız ne oldu? bir ve iki D şıkkı oldu. Devam ediyoruz. Evet, şimdi çözeltilere biz homojen karışımlar dedik ya. Çözünme nasıl gerçekleşiyor arkadaşım? Yani iki maddeyi katıp karıştırdığında çözelti oluşabilmesi için homojen karışım elde edebilmen için ne gerçekleşmesi lazım? Çözünmenin gerçekleşmesi lazım. Peki çözünme nedir? Beraber okuyalım, aynı zamanda yorumlayalım. Karışan iki maddenin çözelti oluşturması için birbiri içerisinde çözülmesi gerektiğini söyledik. Günlük hayatta bazı maddeler suda çözünerek homojen karışım oluşturmakta, bazı maddeler ise çözünmeyerek heterojen karışım oluşturmakta. Hemen örnek vereyim. Çok bildiğiniz örnekler işte kolonya, suyun içerisinde alkol ne yapar? Çözünür. Hatta sınırsız çözünenlerden bir tanesidir. En fazla çözünenlerden bir tanesi. Suyun içerisinde tuz çözünür mü? Evet. Şeker çözünür mü? Evet. Tuzun suyun içerisinde karbondioksit gazı çözünür mü? Evet. Bak bazı maddeleri çözünen maddeler örnek ver. Peki suyun içerisinde kum çözünür mü? Hayır. Suyun içerisinde tebeşir tozu çözünür mü? Hayır. Suyun içerisinde nişasta çözünür mü? Hayır. Suyun içerisinde yağ çözünür mü? Hayır. Gördüğün gibi bazı maddeler çözünüyor, bazı maddeler çözünmüyor da neden arkadaşım, neden? Yani, yani e, işte şeker çözünürken ya da tuz çözünürse hemen hemen tuzla çok benzer yapıda olan kalsiyum karbonat yani e, tebeşir tozu niye çözünmüyor arkadaşlar? Ya da niye çok çok az çözünüyor? Anlatabildim mi demek istedim? Şimdi burada işte en temel kurallardan bir tanesini söyleyeceğiz arkadaşlar. Kimyanın Kimyanın en genel geçer kurallarından bir tanesini söyleyeceğim. O da nedir biliyor musun? Benzer benzeri çözer. Ne demektir bu? Molekül yapıları birbirine benzeyenler birbiri içerisinde çok çözünürler. Çözünürler ve daha çok çözünürler. Anlaştık mı? Peki benzer ne demek hocam bu? Polar moleküller polar çözücülerde, apolar moleküller apolar çözücülerde. Bir molekülün polar ya da apolar olduğunu dokuzuncu sınıf ünitesindeki türler arası etkileşimlerde hatırla, anlattık orada. Molekülün nasıl polar? Şimdi biraz sonra yine bir kısa özet geçeceğim ama sen bir molekülün polar ya da apolar olduğunu belirlediğinde aslında sen o maddelerin birbiri içerisinde çözünüp çözünmemesini belirlemiş oluyorsun arkadaşım.
Evet, burada da ifadeleri, biraz önceki anlattığımız ifadeleri söylemişiz. Peki çözünme olayını bir tane örnek verelim, sonra da kim kimin içerisinde çözüneceğini birazcık daha açıklayalım. Çözünme olayını bir örnekle açıklayalım. Bak şimdi NaCl katısı, tuz değil mi? Yemek tuzu, NaCl katısı. Ne yapmış? Suyun içerisine atmış, gördüğün gibi tepkimeye baktığın zaman suyun içerisine atmış. Na artı suda, suda demek ne demekti? Suyun içerisinde çözülmüş. Veya burada suda yerine bazı kitaplarda hala kullanılıyorlar. Ne yazıyor? A Q, aqua. Akvaryumdan da geliyor aynı zamanda. Suda çözülmüş anlamına geliyor arkadaşım. Tamam. Böyle de yazabilirler, dikkat. Peki bak ne yaptın? Na artı Cl eksi. Arkadaşım sen şimdi NaCl'yi suyun içerisine attığın zaman ne oluyor biliyor musun arkadaşım? Yaptığın işlem şu. Çözünme aslında başka bir şekilde şöyle de tanımlanabilir. Daha doğrusu çözünmenin iki tanımını söyleyeyim ben sana. Birincisi şudur. Çözünen maddenin çözücü içerisinde homojen dağılmasına çözünme diyoruz. Bu birinci tanım. İkinci tanım ise şöyle, ben bunu daha çok seviyorum. Çözünme, çözücü moleküllerinin çözünenin etrafını sarıp sarmalaması işlemi. Bu olaya biz çözünme diyoruz. Arkadaşım NaCl'yi tuzu, e, suyun içerisine attın ya, su molekülleri hemen e, şeyin e, NaCl'nin etrafını sarar. Na, art, Na ile Cl'nin arasına girer. Onları birbirinden ayırır. Na artının etrafını ayrıca, Cl eksinin etrafını ayrıca sarar. İşte çözücü moleküllerinin çözünenin etrafını sarması işlemine biz çözünme diyoruz. Bak bunu şekil üzerinden de şöyle gösterebiliriz. Dikkat et. Şekle baktığın zaman Na artı ve Cl eksi iyonların etrafı su molekülleri tarafından çevrelendi ama dikkat edeceğim başka bir husus daha var. Na artı yüklü ya, suyun hangi kısmı tarafından çevrelendi? Eksi kısmı tarafından. Bak Cl eksi olduğu için suyun artı kısmı olan hidrojen tarafından çevrelendi. İşte bu çevrelenmeye biz ne diyoruz arkadaşlar? Buna biz çözünme diyoruz. Hatta hatırla türler arası etkileşimlerden Na artıya biz iyon diyorduk. H iki O'da bir burada polar moleküldür. Yani diğer ismiyle dipoldür. Burada oluşan etkileşime de ne etkileşim demiştik? İyon dipol etkileşimi demiştik seninle beraber. Anlaştık? İşte çözünme dediğimiz şey tam anlamıyla budur. Hocam illaki bazı maddeler iyonlarına ayrışmıyor ki. Tamam, sıkıntı yok. İyonlarına ayrışmasa bile çözünme yine aynı şekilde gerçekleşir. Yani su molekülleri o çözünenin etrafını ne yapar? Sarıp sarmalar arkadaşım. Devam. Çözünme, çözünen maddenin su tarafından sarılmasına, yani çözücümüz suysa çözünmeye biz hidratasyon diyoruz. Eğer çözücümüz sudan başka bir madde ise çözünmeye bu sefer de ne diyoruz? Solvatasyon diyoruz arkadaşlar. Evet, burada çözünmeye <clears throat> örnekler vermişiz. Bak çözünme bazen iyonik gerçekleşir, bazen de moleküler düzeyde gerçekleşir. İyonik gerçekleşenler adı üstünde iyonlarına ayrışanlar. Karşına iyonik bileşikler çıkacak, bir de asitler, bazlar çıkacak. Asitler suda çözündüğünde hatırla ortama H artı iyon veren maddelerdi. Bazlar suda çözündüğünde ortama O H iyonu veren maddelerdi. Burada da bazen de tuzlar da karşına çıkacak. İşte mesela burada Örnek olarak potasyum nitrat katısı suyun içerisinde atmışım. Potasyum artı, artı N O üç eksi. Bu tuz değil mi? İyonların ayrışımı. Magnezyum hidroksit bir baz. M G O H iki katısını suyun içerisine attım. Magnezyum artı iki ve iki tane O H eksi iyonlarını oluştu. H iki S O dört gazını suyun içerisine attım. iki tane H artı suda ve N O üç eksi suda oluştu. Gibi gibi bunu çoğaltabilirsin arkadaşlar. Peki benzer bir çözünmede, benzer değil de moleküler çözünmeye örnek işte şeker, alkol, oksijen gazı, azot gazı gibi maddelerin çözünmesi de moleküler çözünmeye örnek olarak verilebilir. Bunlar suda çözündüğünde iyonlarına ayrışmaz arkadaşlar. Peki iyi de hocam, kim kimin içerisinde nasıl çözünür? Polar polarda, apolar apolarda çözünür dedin. Bir molekülün polar ya da apolar olduğunu çok teferruata girmeden nasıl anlarım? Aha, şimdi bahsedeceğimiz yöntemlerle arkadaşım, tamam. Şu anda anlatacağım yeri bil, bir molekülün polar ya da apolar olduğunu belirleyebilirsin. Peki başlayalım. Sa- molekül sadece karbon ve hidrojenden oluşuyorsa, ki biz bu bileşiklere hidrokarbonlar diyoruz. İleride organik kimyanın içerisinde A Y T'de alkanlar, alkenler, alkinler, aromatik hidrokarbonlar olmak üzere dört bölümde inceleyeceksin bu vatandaşları. Sadece karbon ve hidrojenden oluşanlar şekline, şemaline, atom sayısına bakılmaksızın ne diyebilirsin? Apolar diyebilirsin. Tamam. Devam. İkinci bir bak örnek olarak da C H dört, C iki H altı, C altı H altı, C üç H sekiz ve benzeri çoğaltabilirsin bunu. İki. Molekül üç farklı atomdan oluşuyorsa. üç farklı atomdan kasıt karbon, hidrojen, oksijen. Hidrojen, kükürt, oksijen, hidrojen, azot, oksijen gibi artık neyse fark etmez yani. üç farklı atomdan oluşan bütün moleküllere polar diyebiliriz. Aha C altı H on iki O altı, C iki H beş O H, H N O üç, C H üç C L ve benzeri çoğaltabilirsin bunu. üç farklı atomdan oluşuyorsa polar. O zaman hocam ben şu vatandaşın yani C iki H beş O H ile C altı H altıyı karıştırdığım zaman çözünme olur mu? Çözünme olmasını bekler misin? Tabii ki beklemem. Çünkü birisi apolar, birisi polar. Geldik iki atomdan oluşan moleküller. Sadece iki atomdan oluşan moleküllerde eğer atomlar aynıysa ne gibi? H iki, N iki, O iki, F iki gibi bunlara biz apolar diyoruz. Eğer bu atomlar farklıysa iki atomdan oluşmuş moleküllerde hidrojen klor gibi, hidrojen brom, karbon, oksijen, azot, oksijen ve benzeri moleküllere ne yapıya sahip arkadaşım? Polar yapıya sahiptir. Son bir şeyimiz daha var ki bu daha çok işine yarayacaktır. O da şu. Bilgi. Bilgi ne diyor? Molekülde merkez atom değerlik elektronlarının hepsiyle bağ yapmışsa apolar, eğer yapmamışsa yani ortaklanmamış elektronu varsa molekül polar yapıya sahip. Peki hocam değerlik elektronu son katmandaki elektronlar. Bak şimdi şuradaki molekülleri beraber bir kez daha inceleyelim. Karbon altı. Karbon altıyı açtığın zaman iki, dört mü arkadaşım? Son katmanda kaç tane var? dört. Peki kaç bağ yapmış? dört bağ. O zaman hepsini kullanmış. Bu durumda bu vatandaş apolar.
Berilyum bak dört. Açtığın zaman berilyumun ne çıkar arkadaşım? iki, iki. Son katmanda iki tane var. Gördüğün gibi iki bağ yapmış. İkisini de kullanmış. Molekül apolar. Mesela B C L üç, bor beş. Açıyorum bor beşi. iki, üç. Son katmanda üç tane var. Gördüğün gibi üç bağ yapmış. Hepsini kullanmış. Molekül apolar. Mesela P C L beşte fosfor on beş. Açtım. iki, sekiz, beş. Son katmanda beş tane var. Hepsini kullanmış gördüğün gibi molekül apolar. Gibi çoğaltabilirsin bunu. Aynı şekilde aşağıdaki örneklere baktığımızda ise azot. Bak şimdi azot yedi açtım. iki, beş. Son katmanda beş tane var. Adam kaçını kullanmış? üçünü. Kullanmadığı kaç tane var? iki. İşte bunun gibi bir yapı varsa bu molekül polar. H iki O'ya bak, merkez atom kim? Oksijen. Oksijen sekiz. Açıyorum oksijen sekizi. iki, altı. Son katmanda altı tane var. Adam hepi topu kaçını kullanmış? Bak iki bağ yapmış. İkisini. Geriye kullanmadığı dört tane var. Dolayısıyla bu molekül polar yapıya sahip oldu. Hadi bir de S F iki inceleyelim. S F iki de S on altı aç. iki, sekiz, altı. Kaç tane? altı. Adam kaç bağ yapmış? iki tane. Doğru mu? Bak iki tane flor bağlamış. O zaman bu molekül de yine polar yapıya sahiptir diyebiliriz. Evet, şimdi yukarıda verilen moleküllerden hangilerinin suda çözülmesi beklenir? Peki su, biraz önce bak yukarıda inceledik. Biraz önce şurada ne demiştik ona? Polar demiş. E su polarsa hangileri polar diye soruyor bana. üç farklı atomdan oluşmuşsa polardır. C üç H sekiz karbon ve hidrojen oluşmuşsa apolardır. Geldim P C L üçe. Fosfor atom numarası on beş. Açtım iki, sekiz, beş. Son katmanda beş tane var ama adam üçünü kullanmış. Dolayısıyla bu molekül de polardır. Su da polar olduğu için suda çözülmesini beklerim. Cevabım ne oldu? bir ve üç oldu. Devam ediyoruz. Sıradaki örneğimizde yukarıda verilen moleküllerin aynı sıcaklıktaki sudaki çözünürlüklerinin kıyaslanışı. Hangisi daha fazla çözünür diye soruyor bize. Doğru mu? Peki N H üç. Arkadaşım N H üç polar. Azottan biliyorum. Azot yedi. Açtım istersen bak yedi. iki, beş. Son katmanda beş tane var. Adam kaçını kullanmış? üçünü. Daha kullanmadığı iki tane olduğu için molekül polar. H C L. İki farklı atomdan oluşuyor mu? Evet. Dolayısıyla molekül polar. O iki aynı atomlardan oluştuğu için apolar. Bir kere bir ve ikinin çözünmesini beklerim. Üçüncüsünün çözünmesini beklemem. Lakin eğer oksijen gazı suda çözünmemiş olsaydı göllerde, akarsularda, denizlerde canlı yaşam olabilir miydi? Hayır. Değil mi? Aslında bu kimyanın en genel geçer ilkesi çözünmesi beklenir ya da beklenmez şeklindedir arkadaşlar. Tamam mı? Sorular da senin karşına zaten böyle gelecek. Peki bir ve ikinin çözünmesini beklerim. üçün az çözünmesini beklerim ya da çözünmesini beklemem. Yani o kadar az yani düşün. Peki bir ile ikiden hangisi daha fazla çözünecek? Arkadaşım genel temel şeylerden bir tanesi de şudur ki Çözücü ile çözünen arasındaki etkileşim ne kadar fazlaysa o maddenin o çözücü içerisindeki çözünürlüğü o derece yüksektir. E peki şimdi N H üç mü suyla daha fazla etkileşir, H C L mi? Nereden bileceğim? Nereye başvuracağım? Kimyasal türler arası etkileşimlere. N H üçte azota bağlı hidrojen var mı? Var. O zaman hidrojen bağı yapabilir. Ama H C L hidrojen bağı yapamaz. Suda hidrojen bağı yapıyor mu? Evet. O zaman suyun içerisinde hidrojen bağı yapan moleküller yapamayanlara göre daha fazla çözünürler. Dolayısıyla burada en fazla olan bir, sonra iki, sonra üç olacak. Yani cevabımız A şıkkı olacak. Evet, bu notumuz da onunla ilgili arkadaşlar. Devam. Diğer bir örneğimiz. Karbon tetraklorür sıvısına bir miktar O iki gazı ilavesiyle oluşan karışım ile ilgili. Şimdi C C L dört apolar yapıya sahip. O iki iki atomdan oluştu, apolar yapıya sahip. Her ikisi de apolar yapıya sahip olduğu için birbiri içerisinde ne yapar? Çözünür. Çözelti oluşur. Evet. Çözücü ile çözünen arasında London kuvvetleri etkindir. Yine türler arası etkileşimlere geri dönüyorum. Bak, türler arası etkileşimler ünitesi hakikaten çok önemli bir ünite. <coughs> Döndüm. Orada <laughs> eğer moleküller apolarsa bunlara indüklenmiş dipol diyor. İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimlerin diğer ismi London kuvvetleri, hatta kütlesel çekim olarak aklında kalsın demiştik. Doğru. Çözünme sürecinde solvatasyon gerçekleşir. Bu da doğru. Eğer çözücümüz suysa hidratasyondu. Başka bir madde ise solvatasyondu. Cevabımız bir, iki, üç yani E şıkkı. Devam. Diğer bir örneğim. Yukarıda verilen maddeler arasında, maddeler arasındaki hangisi gibi eşleştirilirse eşleştirilen maddeler birbiri içerisinde çözünür. O zaman ne yapmak lazım? Polar apolar demek lazım. Karbondioksit apolar. H iki O polar. üç farklı atomdan oluştu polar. Karbon hidrojenden oluştu apolar. Buraya geldim. A, H C L iki atomlu, bu vatandaş polar. Atomlar aynı, apolar. Karbon ve hidrojenden oluşan apolar. Ve C H üç O H dediğimiz vatandaş da ne arkadaşım? Bu vatandaş da üç farklı atomdan oluştuğu için polar. Şimdi polar polarda, apolar apolarda çözünecek. Burada polar olanlar kimler? Bu. Yani bir ile ya A eşleşecek ya da D eşleşecek. Doğru mu? bir A ile eşleşse o zaman geriye üç ile ne kalıyor? üç ile D kalıyor. Doğru mu arkadaşım? bir A üç, özür iki A olacak, üç D olacak. iki A üç D. Bak şurada var değil mi? bir ile de B'yi eşleştirmiş. Apolar apolar olur. dört ile de C'yi eşleştirmiş. Cevabımız ne oldu arkadaşım? Cevabımız B şıkkı oldu. Evet. Birinci bölümü çözeltiyi oluşturduk. Çözünme sürecini anlattık. Çözelti çeşitleriyle devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.